Değerli dostlar merhaba. Yine Kazan Et A V M'ye geldim arkadaşlar. Fiyat araştırması yapacağım. Bakalım fiyatlardan o değişiklik var mı? Kesim fiyatları değişti biliyorsunuz. Acaba et fiyatlarındaki oynama ne derecede? Bir bakalım arkadaşlar. Et, sucuk fiyatlarını bir araştıralım. Hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Selamünaleyküm.
Aleyküm abi.
Abi nevalelere attın. Kaç lira bunlar abi?
Bu müşterinin abi. Bizde çöp şiş var, köfte var, sucuk var.
Ne kadar fiyatlar?
Çöp, çöp şiş iki yüz yirmi beş, köfte iki yüz, sucuk iki yüz.
Ha, maşallah. İyi duman altı oldu. Güzel oldu.
Evet.
Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Sağ ol abi, ayağına sağlık.
Bura nere? Şişçi diye mi geçiyor?
Nurten.
Şişçi Mürsel abimizin yeri arkadaşlar. Kazan Et A V M'ye geldiğinizde abimiz sizi doyurmadan gitmez inşallah. Hadi hayırlı işler. Kolay gelsin abi sana. Selamünaleyküm. Evet, biraz pahalandı gibi. Nasıl abi? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abim benim.
Hayırlı pazarlar olsun. Kaç lira dedik abi etlerimize?
Allah razı olsun. Çek yeğenimi söyle.
Yeğenim söyle bakalım.
dört yüz otuz lira kemiksiz.
Kemiksiz dört yüz otuz.
Şöyle kemikli etlerimiz var bak.
Bunlar
üç yüz seksen lira bunlar.
hay maşallah güzel.
Köftelerimiz var dört yüz seksen lira.
dört yüz seksen.
Sucuk var doğal kendi yapımımız beş yüz elli lira. Köy tavuklarımız var şöyle yüz elli lira.
beş yüz elli.
Hindi var üç yüz elli lira.
Oğlakları da tanıt abi.
Süt oğlaklar var, tiftik oğlaklar var.
Ha oğlan. Oo hay maşallah maşallah.
Şey dayı, bunlar bugün özel.
Bunlar bugüne özel.
Aynen öyle.
Kaç lira kardeşim bunlar maşallah.
beş yüz lira bunların kilosu.
Kilosu beş yüz lira.
Aynen öyle.
Şunlar falan hep aynı.
Hep süt oğlak bunlar.
Kardeşim sen bir telefonunu versen de arasalar, gelseler, bulsalar.
Telefon numaramızı kartı çek abi şöyle.
Şöyle çekeyim kardeşim. Burası Ümit Solmaz. Dışarıdan bir çekeyim abisi.
Aynen öyle. Havadan biri
Hah. Arkadaşlar Solmazlar bu Kazan Et A V M'de bulunuyor. Abimizin yerine gelirseniz size yardımcı olacak.
Aynen öyle.
Kardeşim hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar.
Sağ ol abim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ne demek?
Sağ olasın.
Ha abi hoş geldiniz.
Abimiz bizi Çubuk Hayvan Pazarı'nda tanıyormuş ama e, kendisi sadece mal almaya geliyorum dedi ve kaçtı. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Kaçtı.
Hasan.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm kardeşim. Kaç lira dedik kaliteli etlerimizi?
dört yüz otuz lira abi.
dört yüz otuz lira.
Evet, kemiksiz dana eti. Ön koldan.
Kemiksizler.
But eti var isterseniz. Bu da var.
Nerede var kardeş? Şunlar but orada.
Bu tarafa bu torda.
O kaç lira?
O da aynı sana.
Şu sucuklarımız ne kadar kardeşim?
Sucuklar kendi yapımımız abi. beş yüz elli lira.
beş yüz elli. Şöyle bakın arkadaşlar. Maşallah. Bura Kazan Et A V M'de. Abimiz Kaliteli etler burada.
Dana gerdan abi bu.
Dana gerdan değil mi başkanım? Buna ne diyoruz? Fiyatı değişiyor mu?
O üç yüz seksen lira.
üç yüz seksen.
Yanında dana bonfile var. Küşleme derler, lokum derler, dana. Bunun şeyi biraz fazla.
Oo, lokum diyor ne başkanım?
Evet.
Kaç lira?
Bunun kilosu sekiz yüz lira.
sekiz yüz lira. Ay maşallah.
Evet.
O
Bir hayvanda ikisi çıkar işte abi, fazla çıkmaz.
Ee, başka çıkmadığı için bu o zaman
Evet. Dana Dallas abicim.
güzel. Dallasa ne dedik abi?
O da dana Dallas. Antrikot tarafından yapılmış. Kontrfile değil. O da dört yüz elli lira kemiklisi.
Evet. Maşallah.
Yanında ilik kemikleri bak. İçinde ilikleri birlikte var.
Ee, ilikleriyle duruyor bak.
İncik var. Evet.
Maşallah. Maşallah.
O dört yüz lira.
dört yüz lira.
Evet.
Çok güzel. Kuzu satıyoruz mu abisi?
Kuzumuz, kuzu dolabımız da burası abi.
Ha, kuzular bu tarafta.
Evet.
Buna kaç dedi kardeşim öyle?
Kuzu kaburga dört yüz elli lira. Kuzu kol dört yüz yetmiş lira abi. Süt kuzu bunlar da abicim.
Süt kuzu arkadaşlar maşallah.
Evet.
Bak abimiz Halit.
Kaski var, kuzu kaski.
Kaski mi diyoruz bunu?
altı yüz elli lira evet. Kuzunun en lezzetli olduğu yer.
altı yüz lira.
Küşlemesi ve sırtının olduğu yer abi.
Ha, şu yandan da çekeyim. Ay maşallah. Şu yanda var gene kaburgalar.
Bu kalem pirzola. Kalem pirzola bin lira o.
Ha, maşallah.
Yanındaki de gerdan. O da dört yüz elli lira.
Gerdanla. Şişe takmışsın abi öbür gibi. Şunlar da mı gerdan?
O yok.
Bunlar ne?
O şişe takılı olanlar kuzu kuyruk yağıyla dana antrikot.
Oo, tam lokumu burada yani o. Şu ne abi?
Kuzu incik abi.
Abi buranın nerede? Kılıçlar mı? Kılıçlar sucuk pastırma. Kardeşim teşekkürler. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Abicim güle güle, ayağınıza sağlık.
Kolay gelsin. Bunlar. Maşallah. Selamünaleyküm.
yüz seksen lira abi.
Bunlar ne, nereden başlıyor? Bize bir fiyatları versen kardeşim.
Bu Kastamonu manda peyniri.
Evet.
Ee, Sivas ko- ko- koyun peyniri. Bu da keçi peyniri.
Koyun peynir.
Bunlar yüz seksen lira, Sivas'tan geliyor.
yüz seksen lira gelenler. Bunlar Sivas'tan geldi.
Ha, bu da Kastamonu'dan geldi. İnek peyniri. Bunlar da aynı şekilde. Manda, keçi, inek. Bunlar da yüz seksen lira.
Koymaş. yüz seksen lira. Arkadaşlar burası Kazana Et A V M'de kardeşim burada güzel malzemeler satıyor, kaliteli. Gelirseniz fiyatlarını da veriyor bakın bu arada. Zeytinlere ne diyoruz kardeşler?
iki yüz lira. Izgara.
iki yüz elli lira.
Izgara iki yüz elli. Bu iki yüz lira. Bu da iki yüz lira.
Çemen var herhalde. Şundan ha, domates salçası.
Bu domates salçası çemenim de var.
Ee, domates salçası ne dedik abi?
Bu da yüz seksen lira. El yapım.
Maşallah ballar güzelmiş abi la. Ballar kaç lira kilosu?
Kilosu da üç yüz elli lira.
üç yüz elli.
Karakolan
Çok iyi. Çok iyi abi. üç yüz elli lira kilosu.
kilosu.
Şuralarda da var abimiz. Buranın iş yeri adı ne abi? Nida Yöresel mi?
Evet, Nida.
Arkadaşlar şu buraya gelirseniz kardeşim size yardımcı olacak inşallah. Bakın buralarda ballar var, ev yapımı. Bu ne abi? Ee, kozalak pekmezi var.
Abi o kozalak pekmezi. Onun kilosu da iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira.
Şifa diye.
Şifa.
Evet.
Siz buralarda var. Şunlar ne abi?
Onlar bozkurt tahini.
Tahin.
Tahin.
Tahinler var. Arkadaşlar o şeyler var abi. Tarhanalar. Bura nerenin? Ankara tarhanası.
Kızıl, Kızılcam.
Kızılcahamam tarhanası. Bak arayan olursa arkadaşlar. Abimiz yüz elli lira herhalde. Bunun fiyatı.
Hı hı, yüz elli.
Yumurtalar ne kadar kardeşler?
yüz elli. yüz elli.
yüz elli. Bunlar organik köy yumurtası. Buralarda hamur işlerimiz var herhalde. Bunlar
Evet, bunlar da yüz elli lira. Şunlar yüz elli. Bu da yüz elli. Bunu, bunlar el yapımı şeyi.
evet.
Bunlar tarla ha, kazanlar.
Bu kazandan, tarladan geliyor değil mi kardeşler?
Ha, kazanlar.
Evet. Arkadaşlar gelirseniz kardeşim size yardımcı olur. Kardeşim hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Abica sucuklar ne kadar?
Sucuk beş yüz elli lira abi.
Şeyler var.
Hı?
Etlerimiz ne kadar abi? Şu
Etler dört yüz otuz abi, kemiksiz.
kemiksizler dört yüz otuz. Kemikli olunca ne kadar abi?
Kemikli dört yüz lira.
dört yüz maşallah.
Sırt, pirzola, gerdan ne istersen var.
Ha, etler o kadar. Ben piyasa pahalandı diyordum ama çok da değil gibi geldi abi.
Biz daha zam yapmadık abi.
Geçen geçen geldiğimde aynı gibi abi fiyatlar.
Zam yapmadık abi.
Siz yapmadınız değil mi? İsim bura ne abi?
Şifa et abi.
Aydoğdu şifa etmiş.
Şifa et, şifa.
Evet. Arkadaşlar abimize gelirseniz zam yapmadım diyor. Bak burada çubuk. Aman kazan et A V M'de biz çubuğa alıştık abi. Hayvan pazarını sürekli çektiğim için.
Hmm.
Bugün de et fiyatlarını araştırayım dedim. Maşallah bana iyi geldi çünkü geçen ay da geldim. Onunla aynı fiyat değişmemiş.
Değişmedi, değişmedi.
Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Abimizin yeri böyle arkadaşlar. Gelirseniz yardımcı olacak. Fiyatlarda artış yapmamış. Şahin abi mi abi isim? Şah Tamam abi, hayırlı işler, kolay gelsin.
Evet abi.
Selamünaleyküm başkanım, kolay gelsin.
Aleykümselam abi.
Abi kaliteler burada. Kaç liraya veriyoruz? Neye veriyoruz? Bir söyler misin bize? Şöyle bir tanıt. Kaç lira mesela etler?
Abi dana kemiksiz dört yüz elli lira.
Kemik, kemiksiz dört yüz elli.
Kuzu beş yüz elli.
Kuzular beş yüz elli. Burada ayırdıklarım var abi. Kaburgalar var. Bunlara ne diyor?
Fark etmiyor. Kaburga, but, kol aynı beş yüz elli.
Hepsi beş yüz elli lira. Sucuklarım var. Bunlar senin herhalde yapım.
Abi sucuk beş yüz lira kilosu.
Kilosu beş yüz. Arkadaşlar burası da Kazan'da. Abimizin yeri. Kazan Et Dünyası mı diye geçiyor abi. Buraya gelirseniz abimiz size yardımcı olur. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Kardeşlik sucuklar ne kadar?
Abi aleykümselam abi, beş yüz elli lira abi.
Selamünaleyküm. Sucuklar beş yüz elli.
Evet abi.
Etlerimiz ne kadar abi? Ay maşallah. Bunlar da güzelmiş ha.
Dana but abi orta kemiğiyle dört yüz yirmi, sıfır kemiksiz dört yüz elli lira.
dört yüz elli.
Yani dana ön kolda sıfır kemiksiz dört yüz otuz lira.
dört yüz otuz lira.
Aynen.
Kuzular var kardeşim. Onlar kaç lira?
Abi kuzu da dört yüz seksen lira.
dört yüz seksen.
Aynen.
Buraya ayırmışsın kardeşim. Bunların e, fiyatları değişiyor mu? Bunlar nedir?
Abi şu üçü dana sırt antrikot. Bundan kilosu beş yüz elli.
Antrikot. Evet, beş yüz elli.
Kuzu pirzola bin lira. Kuzu gerdan dört yüz yetmiş.
Bunlar bin.
Şu da pirzola.
Ay maşallah.
Kemikli de üç yüz seksen lira. Dana rulomuzun kilosu da dört yüz on lira.
dört yüz on lira.
Aynen.
Bura ne diye geçiyor kardeş?
Anadolu abi.
Anadolu Kasap. Arkadaşlar gelirseniz çubuk aman Kazan Et A V M'de arkadaşlar buranın yeri. Kardeşim size yardımcı olur. Doğru mu kardeşim? Hayırlı işler. Kolay gelsin. Şöyle Anadolu kasabını çekelim. Arkadaşlar burada da market var. Kıyma da burada çekiliyor. Böyle bir yer. Kazan Et A V M. Arkadaşlar burası da Et A V M'nin üst katı. Böyle gelirseniz lavabolar falan da var burada. Üst katındayım arkadaşlar. Hemen hemen on tane burada var. on tane de burada kasaplar var. Geçen aya göre, e, geçen ay da gelmiştim. Fiyatlar hemen hemen aynı gibi arkadaşlar. Ufak bir oynama var ama ben daha büyük bir oynama bekliyordum. Fena değil. Hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle görsünler. Selamünaleyküm dayı. Kaç lira dedik? Kilosu on lira mı diyorsun dayı? Kabakların kilosu on lira. Şu ayvalar var. Ayvalara kaç dedik abi? Ayva otuz lira. Kavunlarım var. Kavunlara kaç dedik abi? on beş. Burada arkadaşlar Çubuk Et A V M'ye giderken daim orada, oradan gelir alırsınız. Böyle malzemeleri var. Kavunundan elması falan var. Armut var. Armut ne kadar dayı? O da otuz liraymış. Dayı sana kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Ben arkadaşlara atayım. Yerim burada zaten, hemen şu girişte. Dayımın yeri burada, alırsınız arkadaşlar. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.